Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Arkadaşlar yani orası konser yapılacak yer değil. Bunun farkındayız. Ama e, bir şekilde orada konser yapıldı. Bir orası zaten Sağlık Müdürlüğü'ne tahsis edilen bir yer. Ancak biz orayı Karabük e, spor geçmişten kullandığı için onun uhdesindeydi. Ama bundan sonra orada konser falan olmayacak. Bir sefer yapıldı ama e, tabii ki gençlerimizin eğlenmesi gerekiyor. Başka yerler planlanması gerekiyor. Yani bizim için doğrusu gözden kaçan bir durum. Ama bundan sonraki süreçte tabii ki orada konser olmayacak. Ee, başka alanlarda, başka yerlerde gençlerimizin eğlenmesi için uygun alanlarımız tabii ki var. Ee, bundan sonra ona bakılacak. Ama orası dediğim gibi Karabük Spor'a tahsis edilen geçmişten beri onların kullanımında olan bir yer. Ama sağlık e, hastane yapılmasıyla alakalı Sağlık Müdürlüğümüze tahsis edilen bir yer. Onun önümüzdeki süreçte takibini yapacağız.
Üniversitedeki stat bu konuda kullanılamaz mı?
Olabilir, başka yer olur. Yani şehrimizde uygun başka alanlarımız var.